Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk P U B G Mobile videosunu çekeceğiz. Evet, direkt başladım. Az önce girişi yaparken şey yapmayı unutmuşum. Ee, videoyu başlatmayı unutmuşum. Bu yüzden şimdi tekrardan giriş yaptım. Ee, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Ee, İnşallah tekrar hmm, evet, söyleyeceğim kelimeyi unuttum.
I won my last match.
Neyse, sonra söylerim. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı gideceğim. Bölgeye atlayacağım direkt. Evet, hadi bakalım. Şimdi şuradaki direkt şuraya gideceğim. Buraya gideceğim.
Watch out.
Bu bizi indirecek. Adam yok burada. Ha, çok az kişiymiş. Galiba hepsi aşağı tarafa gitti. Bir dakika. Bir silah bulursam çok güzel olacak. Ha, şurada bir tane varmış. Allah. Tamam. Şimdi sekiz kişi bakalım nerelerde. Ben de bir saniye arkadaşlar. Allah Allah Allah. Ben çekeyim onu. Yes. İki, ikidir kill çalıyorum. Bölgedeki şu an herkes ben vurdum arkadaşlar. Diğerlerini de alırsam tadından yenmez. yedi kill de buradan çıkarız. Bakalım bakalım. Tamam. Tamam, ben aldım. Ya arkadaşlar. O nereden vurdu? Nereye gitmiş? Nereye gitsek? Bölgeye gideceğim. Kaldırabiliriz. Burada adam vardır kesin. Benim vurduğum kişiler de buraya gitmiştir yani inşallah. Orada da birkaç kill çıkartırsak tamamdır o iş. <clears throat> Bu maç yirmi beş kill win alırsak müthiş olur ya. Kill rekorum yirmi altı. Bir yirmi yedi yapsak da olabilirmiş aslında. Bak bir kişi var, onu da hemen vuralım. Nerede bu? Nereye gitti? Bunu kara alırım. Nerede la? Bu adam nerede acaba? Neyse biz lootlanalım. Burada burada burada.
Şunu bir kilini çekeyim. Şimdi ne olur ne olmaz bölge dışında arkadaşı falan vardır. Nerede lan bu? Nereye kayboldu mu bu? Ben mi körüm yoksa adam mı yok? He, buradaymış. Şunun leşine bakalım. Tamam güzel. Dur şunları atayım da fazladan yere yapmasın. Şu an bence lootum gayet iyi arkadaşlar. Ee, burada birazcık M dört falan bulursak gerçekten çok güzel olacak. Keşke ortaya açabilseydik ama bizi vurdular. Burayı açıyoruz. Hadi bakalım. Buradan çıksın kasa anahtarı. Değil. Şu şurada da bir tane vardı. Şurada. Oraya da bakacağım. Kasa anahtarını bir alalım. Buraya gitmeyelim. Yukarı buradan çıkılıyordu. Hı, aynen. Bölgede iki kişi oldu. Fark etmemişim. O zaman her türlü burada. Aynen öyle. Şimdi bu bölgedeki adam tehlikeli olabilecek. Şurayı. Burayı açmadan önce adamı vurmak istiyorum. M yirmi dört almayacağım. Gerek yok. Açıyorum ya. Dur aç. Tamam. Şimdi şurayı bir açalım. Nereden çıktı? Heh, buradaymış. Bot galiba. Bakayım. Oo. Değilmiş. Ya. Öf. Bir maç daha gireceğim. Bir maç daha gireceğim. Böyle olmadı arkadaşlar. Böyle olmadı. Bir maç daha girelim. <clears throat> Yine bölgeye gideceğim ama sonra alt tarafa gideceğim. Orası daha kalabalık oluyor genelde. Hadi bakalım. Bakın bilmeyen varsa bir üst bir alt var. Ben genelde üste gidiyordum ama alt tarafta daha çok adam olduğu için alta gideceğim. Belki vururuz. Belli olmaz. Alta gideceğim.
Galiba yanda düğün var. Bizim yanımızda hemen düğün salonu var arkadaşlar. Galiba düğün var. İnşallah sesler size gelmiyordur. Geliyorsa birazcık yandık. on üç kişi var. Oo, ben buradan kaçarım. Burası biraz kalabalık. Şuraya girelim. Buraya gir. Tamam. S K S. Siniri bozucu olabiliriz ama beni görmedi. İkisini de aldım. Gel buraya. Seni kiloni kaptırmamalıyım. Aferin. Direkt beş kill çıkardık. Gayet iyi arkadaşlar. Gayet iyi. Ben bunları alırım. Gelme gelme. Git. Ver ver şimdi mi? Yokmuş. Bir kişi kaldı. Nerede o? Onu da vurayım bari, rahatlayayım. Canım yok ya. Acil kit lazım şu an, bir saniye. Bu ortayı açacağım arkadaşlar herhalde. E, İnşallah vururum. Gel gel şuraya. Şunları bir alalım. Şurada bunlar. Nerede lan? Heh. Şu bizon gerçekten çok güzel bir silah ya. Çok seviyorum. Daha iki dakika var. Ve bölgede iki kişi var. Dur şu birini vurayım da. Daha kalmıyor zaten. İki dakika bekleriz herhalde. Yani ben beklerim. Bu adamın yerini bulursak vururum. Elimde bizon var. üç x'li. Bunda da dört x var. Bu adam nerede acaba? Şimdi bir yandan da korkuyorum arkadaşlar ya. Öleceğim diye. Ölürsem çok kötü olur bu arada. Gerçekten ölürsem çok kötü olacak. Bu adam yoksa bir buçuk, bir buçuk dakika içinde açarım vallahi. Bir dakika, telefon çok kastı. Şu tarafa gideceğim, orada olabilir.
Burada da yoklar galiba. Ya! Hayır! Şaka mı ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Yapma be. Bu maç win almak istiyorum ya. Yapma. Pochinki'ye atlayacağım. Tam alanın ortası. Belki adam vardır, vururuz. Kill çıkartırız. Bugün kill rekorumu geçmeye çalışıyorum da çok zor gibi. yirmi altı yirmi yedi kill nasıl yapacağım ben? Biraz zor ama imkansız değil. Hemen şuraya bir girelim. Bakalım. Uzi. Tamam. Şarkıcı çıktı arkadaşlar. <clears throat> Şunu alırım. Mermi. Şunu at. İlk defa şu Pochinki'deki herhangi bir evden dolu dolu şeyler çıktı. Bir sürü mermi bir şey çıktı. Bunun adını unuttum lan. M yedi yüz altmış iki çıktı. Başka lazer yok mu? Yokmuş. Ver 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 ver. <clears throat> Araba bulursam direkt gideceğim. Hiç adam yok çünkü ya. Şurada loot bakarım. Mük. Motor var. Okey. Olur, gayet iyi. Şunu alayım da işe yarıyor. Motor da olur, sorun yok. Şöyle. Bas bakalım. Burada Baby Monster K-pop'la bir şeyler çıkmış. Burada iyi loot çıkıyor gerçekten. Geçen burada M dört çıktı. Çok güzeldi de. Şimdi işte şans ya. Ya cidden bu mu yani? Bu kadar mı?
Uf, cidden bu mu ya? Adam bas. Adam görünce dayanamıyorum ya. Gel şuraya. Koş koş koş. Ne koş lan, bas. Bot galiba. Geçen de bot dedim. Beni vurdu. Bu bot mu değil mi? Canımı yaraya indirdi. Değil ki bu bot. Git git. He, gördüm. Bak bak. Tipe bak tipe. Çık lan bir daha. Bence şu an neye gidiyoruz? Allah, iki x. Yürü git. Alma şu iki x'i. Ver A K. Ver şunları. Tamam. Bir tane M dört bulsak tadından yenmezdi. İşte. Şurada U B S vardı. U B S miydi? Neydi o? Araba. Bunda neydi ya? U B S miydi? U B S'di galiba. Binelim. Gidelim. Nereye gidelim? Ee, nereye gitsek? Bence şuraya gidelim arkadaşlar. Buraya gidelim bence. <clears throat> Adam varsa vururuz. Sorun yok. Şuna basalım. Allah dur. Lan ne oluyor? Ha, tamam böyle. <clears throat> Direkt dalacağım arkadaşlar. Adam var mı yok mu hiç bakmayacağım. Varsa da öldüreceğim fazla. Ölürsek de videoyu bitiririz. Oo, iki kişi var. Büyük ihtimal ikisi de takım. Buraya şununla girer miyiz? Şöyle bir süzelim etrafı. Ne yapıyor lan bu? Deli.
M dördü var onun, vurmam lazım. Allah Allah. Burada. Gel. Gel lan. Oh be, ama hala bir kişi var. Nerede acaba? La dur. Burada. Bay bay. Oh be. O neydi? Tamam. Tekiz. Bu arabayı buraya sokmayacaktım. Çok ses yaptım ya. Ama deli olduğum için on bir kill arkadaşlar. yirmiye çıkar mıyız? Çıkabiliriz. İnşallah da çıkarız. Çok istiyorum yani. En azından yirmiye çıkalım. En azından yani. Ben iyi oynadığımı kanıtlayayım yeter. Oğlum iki kişi daha girdi. Çok kasıyor. Bir dakika, çok kastı. Nerede bunlar? İki, aha burada. Gel. Beni gördü büyük ihtimalle yani. Nerede lan? Burada. Üstüne atla, atlasam mı bunun? Oo, iki kişiler. Ananı. Bay bay. Oh be. O neydi ya? Oğlum. Ya bir salın, bir salın. Gel lan. Ne oldu? Tövbe tövbe ya. Kullan şunu. on dört kilo arkadaşlar. Ne iş? Aha gördüm onun kafasını. Oo. Oo. Biraz sıkıntılı. Anın. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kolsuzluğum tuttu. Yapma ya. Altın bir. Ha ne? <laughs> Hayır. Bu ne, bu ne?
Lan artı bir lan. Lan yirmi üç olsa altın bir oluyorum. Ne diyorsun sen ya? Şaka mı ya? Neyse sorun yok da bakalım. Oo, oo. Oo maşallah. Maşallah. Oy. Şunun bir ekran görüntüsünü çekelim. Lan ne oluyor oğlum? Ya ama lan oğlum. Ya! Böyle olmamalı. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.